2500 508 bin 2 9 9500 20 bin 8 1 milyon numaralı arkadaş gel.
Benim.
Gel.
Beni söylediler.
Gel. Sıradaki yarışmacı gel. Otur. Otur şuraya. Şuraya otur. Sen nereden geliyorsun? Oğlum konuşsana, salak mısın sen? Cevap ver ya. Televizyondayız bak, şovdayız. Konuş.
Evden geliyorum.
Evden geliyorsun.
Evden.
Peki oğlum sen yani ne için geldin buraya?
Ben geldim. Siz oturun dediniz. Ne yaparsanız ben onu, ne diyerseniz onu yapacağım.
Sen nerelisin oğlum? Burada şey yazıyor. Dur bakayım.
Orası yanlış.
He?
Orası yanlış.
Yanlış mı yazıyor burada?
Evet.
Adana olduğun yazıyor.
Hayır.
Nerelisin sen? Çanakkale'li misin?
Annem beni doğurduğu zaman bir tane adam ölmüş.
Evet. Evet.
Onun cebindeki nüfus kağıdını almış.
Evet.
Benim kağıdım olmuş. Oradaki kayıtlara göre 89 yaşında olmam lazım.
Oğlum salak mısın sen? Nasıl 89 yaşında olursun lan? Gencecik görünüyorsun. 20 yaşlarında görünüyorsun. Burada da öyle yazıyor.
19 yaşındayım.
19 yaşındasın.
Evet.
Oğlum peki sen kaça gidiyorsun?
Gitmiyorum.
Sen gitmiyorsun.
Gitmiyorum. Aslında gidiyordum. Ama
<laughs> Peki oğlum gülme, sırıtma. Sırıtma lan.
benim sinirsel rahatsızlıklarım var.
Anlat. Ne rahatsızlığın var oğlum senin?
Arada böyle gülerim.
He.
Yani mutlu olduğumdan değil.
Peki oğlum bu şov için ne biliyorsun sen? Bu şova
Ben okumuyorum. Oradan devam etmek istiyorum.
okumuyorsun.
Evet.
O buradan şova katılacaksın.
Ben okumuyorum. Okuyordum. Kafam karıştı benim.
<laughs> Peki.
Bizim paramız yoktu.
Evet.
Beni aldılar okuldan.
He, okuyamadın yani şartlı.
Evet, aslında okuyordum da.
Peki sen
Yani okumayı öğrendim.
tamam bırak şimdi okumayı. Kes tamam uzatma.
Evet.
Sen şimdi bu yarışmanın ne olduğunu biliyor musun içeriğini? Çalış yani bu sen nasıl oğlum sizin köyde nasıl öğreneceksin lan bu ağızdan müzik yapmak nasıl olacak ağzında?
Bu şimdi bizim çobanlarımız vardır köylerde.
Efektif müzik he? Evet.
Onlar ağızlarıyla garip sesler çoban.
Ne? Kaç kişiydi çobanların?
Kaç kişi?
<laughs> Kaç kişiydi oğlum çobanlarınız var bir sürü.
Çobanlarımız var.
Evet.
Birkaç tane var.
Neyse. Şimdi sen hazırlandın mı peki bu yarışmaya?
Ben izninizle nereden öğrendiğimi açıklamak istiyorum öncelikle.
Açıkla çabuk o zaman. Hadi lan hızlı anlat biraz vaktimiz yok.
Peki tamam. Ne kadar vaktimiz var?
Yok çok.
Peki. Bizim çobanlarımız vardır. Hayvanları böyle
Ne oldu lan, üzüldün mü?
Korkutmak için değişik sesler çıkartırlar ağızlarından.
Nasıl?
Ben de onlardan öğrenmiştim ilk başlarda bunları.
Peki. Şimdi hazır mısın? Heyecanın biraz yatıştı mı?
Heyecanım yatışmadı ama hazırım.
Peki o zaman sen bize şimdi şu şovunu bir sergile bakalım.
Buyurun.
Başlayalım mı? Ne diyorsun? Hazırsan ha? Bizim çok fazla vaktimiz yok. Dön bakayım bana doğru.
Evet.
Isınma falan hareketleri yapacaksan.
Isınma hareketleri. Ama ben heyecanlandıkça suratımdaki mimiklerim değişebilir.
Evet.
Fark ettiysen ağzım yamulmaya başladı.
Evet.
Gözüm yukarı kaydı.
Evet.
Gözüm kaydı gördüysen.
Evet.
Gördüysen tipimde bir değişiklikler olmaya başladı. <laughs>
<laughs> Ne kadar çok tipsizsin oğlum sen.
Ben zaten tipsizim.
Evet.
Heyecanlanınca tipsizleşiyorum.
Anladım. Peki başlayalım o zaman. Hadi yavrum yap bakayım.
Ben şöyle geçersem
Geç geç öyle geç. Geç öyle rahat rahat yap bakalım hadi.
böyle iyi mi?
İyi.
Başlıyorum.
Başla. Isınma hareketi de istediğin gibi yapabilirsin. Isınıyor musun?
Evet, burasının oldukça soğuk olmasına rağmen ısınabiliyorum.
Evet.
Evet. Müsaadenizle ben şovuma başlamak istiyorum.
Lütfen. Zaman senin. Başla.
Son derece ciddi olmam lazım.
Evet.
Bu yarışma benim için çok önemli.
Evet.
Bu yarışmada birinci olup 100.000 yeterlilik ödülü almak istiyorum.
Ne yapacaksın o parayı?
Karılara yedireceğim.
Karılara... <laughs>
Evet. Benim hiç kız arkadaşım olmadı.
Hangi? Neden?
O yüzden bütün paraları kızlara yedirmek istiyorum.
Ha, oğlum salak mısın? Niye kızlara para yediriyorsun? Daha faydalı şeyler yapsana.
Şimdiye kadar hiçbir kız, bütün kızlar benimle hiç param olmadığı için beraber olmak istemediler.
Ha, bundan sonra böyle bir hırsın var yani.
Evet, benim tek amacım bu.
Peki başla o zaman.
Başlıyorum.
Başla. Devam oğlum devam. Vakit lehine işliyor. Hadi hadi oğlum gülme. Evet devam devam. Hadi. Sinirlerin bozulmasın. Tamam devam. Biliyorum çok parayı istediğini biliyorum. Evet. <laughs> Devam et devam. Bu gözlerin tam şekil almıyor yalnız o hareketleri yaparken.
Ben evde çalıştığımı burada şu an sergileyemiyorum.
<laughs> Hayır.
<laughs> Heyecandan hepsini karıştırdım.
Sergileyeceksin. Biz sana destek veriyoruz. Hadi zamanın var. Hayır karıştırma. Hepsini yap. 4-5 ritim yap.
Başlıyorum o zaman. Hiç gülmeyin bana, baştan sona kadar yapacağım.
Başla gözler. Tamam. Hadi.
Hadi. Üç, uçak. Aslında içimden ses gelmesi lazım. Güm güm diye gelmiyor.
Bu kadar mı? Bir ritim biliyorsun. Şarkı söyleyemiyor musun ritim yaparken?
Ben mi?
Evet.
<laughs> Şarkı söylerken ritim mi atayım? Ben çok güzel İspanyolca şarkı söylerim.
Hadi oğlum söyle o zaman.
Ay kaldırın arabayı.
Ritim?
Benim parçam. Ben yazdım.
Tamam hadi söyle. Tamam.
Köyde.
Tamam hadi koçum.
Ay kaldırın. Kaldırın. Arabayı.
Potpourri yap, potpourri. Başka ritmi de değiştir arada bir be oğlum.
Ritmi değiştirmemi mi istiyorsunuz?
Evet. Oğlum, ağlıyorum.
Ritim öyle kolay kolay değişen bir şey değildir.
Evet, evet. Nasıl peki?
Ben yöresel ritimler kullanıyorum.
Başka ritimle hızlansın, yavaşlasın.
Evet.
Şarkıyı da söyle. O Samanyolu bir şey demiştin. Buraya yazmışsın.
Evet. Hangi zaman?
Bestelerim varmış. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman.
Hadi başla.
<laughs> Ayıdan başlayayım mı?
Baş.
Sonra Samanyolu'na pasport yapsam.
Tamam hadi yap bakalım. Dinliyoruz evet.
Uçak, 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 Samanyolu! Uçak, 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 ay, uçak, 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 uçak.
Peki oğlum teşekkür ederim. Elemeyi geçti. Tamam mı? Hakikaten.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hadi.
Sizi öpebilir miyim acaba?
<laughs> Sonra öpüşeceğiz. Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Gidebilir miyim?
Gidebiliriz.